Gelen seyalan sular olsun, akarsular olsun çok miktarda kalsiyum karbonat gibi daha sonra tortulaşan malzeme getiriyorsa, eriyik malzeme getiriyorsa onlar göle vardığında göldeki ortam değişikliğiyle birlikte tortulaşmaya ve donmaya başlıyor. Donarken de oradaki çakıllar birbirine tutturup aynen gördüğünüz o beton görüntüsünü yapıyor. Hakikaten beton gibi, hatta ihtimal ki çekiçle isterseniz deneyelim, o betondan daha sağlamdır. Çünkü bir çekici tam peynir gibi ezdim yani onlarla uğraşırken. Hakikaten böyle çimentolanma karakterine, yapısına bağlı olarak çok dirençli ve dayanıklı kayaçlar olabiliyor. Malzeme kırıntı değil mi? Sonuçta çakıl. Bu çakıllar tutturulduğu için kırıntılı tortul grubuna giriyor. Yalı taşları genellikle dediğimiz gibi kalsiyum karbonat oranı fazla olan suların ulaştığı kıyılarda, deniz kenarlarında, göl kenarlarında oradaki çakılları tutturup konglomera şeklinde bunları birleştirerek oluşturduğu yapılara deniyor. Burada da yine aynı şekilde gölün içerisine doğru uzanan yapıları görürsünüz. Artı bir şey daha var. Bir de genellikle karstik sahalarda karstifikasyon dediğimiz erime işlemi bazen deniz seviyesinin altına inecek kadar kalker tabakalar içerisinde inebiliyor. Ondan sonra bunlar bazen denizin dibinden veya gölün dibinden kaynaklar şeklinde deniz veya göl dibinden tekrar yüzeye çıkabiliyorlar. Bu çıkış sırasında da eğer kıyıya yakın yerlerden çıkış varsa onlar da o süzülürken taşıdıkları malzemeyi denize veya göle tekrar yüzeye çıkıp ulaştıklarında orada bırakıyorlar. O bırakma sürecinde onlar işte tortulaşırken kenardaki malzemede bağlayarak bu yalı taş dediğimiz grubu ortaya çıkarabiliyor.
Suyun altında da oluyor değil mi?
Evet, suyun altına doğru da devam eder ama genellikle kıyıda. Çünkü hani suyun altına doğru konsantrasyon değişiyor. Suyun çokluğuna bağlı olarak kenarda daha fazla miktarda tortu birikebiliyor. Su çoğaldıkça derinliği artıyor ya, içerisindeki maddenin yüzde olarak oranı düştüğü için daha az malzeme tortulaşıp daha azını bağlayabiliyor. Ama genelde kıyı şeridinde çok daha bol suyun içerisine doğru dalan şekilde götürür. Genelde bunların şekli hafiften denize veya göle doğru meyilli olur. Tam düz olmaz. Hafif meyilli bir şekilde izleyebilirsiniz. İnsan yapısı olan düz ama diğer doğal olan biraz daha denize doğru. Şimdi şöyle illere doğru bakarsanız göl kenarına bakın. Az önce bizim araçta söyledim. Tekrar söyleyeyim. Topografik yapı, yani yer yüzeyi aniden birden hiç umulmadık değişiklikler gösteriyorsa büyük ihtimalle bunlar tektonik kuşaklara denk gelir. Burada da genellikle düz olan kıyı kesiminde bakın düzlüğün birden yükseldiği ani diklikler var. Bu dikliklerin tamamı arkadaşlar Kuzey Anadolu fayının ürünü. Bunlar fay aynası. Fay diklikleri. Yani şu gördüğünüz bıçak gibi kesilmiş tepe yüzeylerinin hepsi, bakın karşı tarafa bakın. Bu yüzeylerin tamamı fay yüzeyi, fay düzlemi. Ve bu yüzeylerin aralarından bakın dereler, vadiler açmışlar. O vadilerle diğer ikinci vadi arasında kalan o yüzey üçgen şekilli görüntüler oluşturuyor. Bunlara fay façetası ismi veriliyor. Tamam. Karşıdan baktığımızda üçgen şekilli böyle yüzeyi kesilmiş şeyler var. Yamaçlar var. Dikkat edin, bunların birçoğu öyle. Şu hemen arkamızdaki de aynı bakın. Bitki örtüsü biraz gizliyor ama yüzeyi aniden kesilmiş yamaçlar Aradaki vadilerin girmesiyle birlikte üçgen şekli alıyorlar. Bunlara fay fasetası ismi veriliyor. Şu gördüklerinizin tamamı Kuzey Anadolu fayının orta segmenti tarafından oluşturulmuş fay dikliğinin oluşturduğu yüzey şekilleri. Buradaki morfolojik yapı, yani jeomorfolojiyi burada şekillendiren bu tektonik kuşak arkadaşlar. Şimdi buradan yamaçtan yukarı çıkacağız. Hem buradaki jeolojik birimleri göreceğiz hem de fay yüzeyi boyunca tepeye doğru tırmanacağız. Oradan tekrar araç binip asıl gideceğimiz yere gidip kahvaltımızı yapıp ya da yemeğimizi yiyip, artık bir de başka yemek olmayacak. Ondan sonra akşama kadar da yol tepeceğiz. Haberiniz olsun. Şimdi şöyle bir 2 kilometreye yakın, 1.8 kilometre gibi ölçtüm yaklaşık. Yani bir yarım saat.